şeyden daha değerliydi. Bunu da başardı. Cengiz ön plana çıktı, attığı iki gol ve oynadığı oyunla tamamen işte aslında belki de ön bölgedeki en etkili oyuncu Cengiz'di. Ondan sonra en etkili hücumcu Ferdi'ydi. Bir sol bek olmasına rağmen yine bugün yine inanılmaz oynadı.
Her boşluğa koştu değil mi hocam?
Yani o da nasıl hani şeyle Tugay Hoca diyor ya, bu Torreira kendini nasıl çabuk iyileştire şey yapıyor, rejenere ediyor.
Dinlendiriyor.
Bir Ferdi'ye de bakmak lazım.
Aynı şey.
Kendini nasıl bu kadar çabuk hazır hale getiriyorsun diye. Krunic temiz oynuyor, basit oynuyor, işini yapıyor, öyle söyleyebilirim. Bence İsmail Hoca'nın karar vermesi gereken bir konu var. Acaba Dzeko'yu bir maçlık ya da işte Tadic'e yaptığı gibi bir maçlık ya da iki maçlık dinlendirip Batshuayi'ye ilk 11'de forma şansı vermeli mi sorusu. Bence bütün Fenerbahçe taraftarının şu anda kafasını kurcalıyordur. Çünkü ciddi anlamda gol vuruşlarında bir düşüş var. Yaşı da oldukça ilerledi. Hani bir iki maç kenarda oturtup bir kendine gelmesini sağlamak yanlış bir şey değil. Bak Tadic öyle yaptı. Bir maç yedek bekletti. Ondan sonra Tadic bir kıpırdandı. Biraz daha iyi oynamaya başladı. Aynısını bence Dzeko Batshuayi ikilisinde de yapabilir diye düşünüyorum kendi adıma. Şu sevindirici. İkinci devrede 85. dakikaya kadar Ankaragücü takımı Fenerbahçe ceza alanına gelemedi. Fenerbahçe belki topu çok fazla hani hücum anlamında çok agresif bir oyun oynamadı ikinci yarı ama rakibin gelmesine izin vermedi. Bence bu çok değerli. 84'ten sonra 2-3 kere zaten Ankaragücü takımı girebildi. Maçın genelinde de toplam 6 kere gelmiş bir Ankaragücü'nden bahsediyoruz. Yani işin savunma tarafını da iyi oynayan, hücumda 2 tane atan ama daha da fazlasını kaçıran bir Fenerbahçe vardı. Vitesi de diğer maçlara göre, Samsun, Başakşehir maçlarına göre bugün çok daha yüksekti. Çok daha temposu yüksekti. Özellikle oyunun ilk devresinde.
Tugay Hocam.
Ya aslında Fenerbahçe adına kazanması için bu gece itibariyle birçok nedeni var. Nedir? Seyirci desteği var. Bireysel yeteneklerin fazla oluşu ki geriye düşmesine rağmen rakibine çok fazlasıyla hissettirdiği baskılı bir oyun. Bu oyunda onunla çok zevk alıyor. Seyircisi de zevk aldığı bir gerçek. Oyunun bazı hikayelerine çıkan aktörler vardır. İşte biraz önce İlker Hocam'ın söylediği gibi Cengiz gibi, Ferdi gibi, İsmail gibi, Djiku gibi oyuncuların sahne aldığı bir oyun içerisinde hata yapmadan kazanıyor olmak keyiflidir. İlk 45 dakika evet %100 baskılı, tempolu, rakibine nefes aldırmayan, kendi oyununu kabul ettiren bir Fenerbahçe. İkinci yarı biraz daha kontrollü, baskıdan gelen bir yorgunluğun da bir belirtisi olabilir. Ama şu var, Krunic'i biraz izlediğimde tespiti çok doğru İlker Hocam'ın. Basit ve temiz oynayan ama bu tür oyunlarda böyle orta sahaların çok fazla ön plana çıkmadığı maçlardır ki biraz baskı yediğinizde oyunun hikayesini size şekillendirebilecek bir görüntüye, yapıya sahip, o kapasitesi var. Fenerbahçe dolu dizgin gidiyor. Tebrik ediyorum.
Evet hocam.
Tabii haftalar sona doğru yaklaştıkça kazanmak çok değerli. Fenerbahçe'yi şöyle değerlendirmek lazım. Son 4 oynadığı müsabaka 1-0, 1-1, 1-0 ve bugün itibariyle Ankaragücü. Oynadığı son 4 maçta bence tempo olarak en üst seviyede oynadığı müsabakalardan bir tanesi Ankaragücü. Ankaragücü de bu ligin önemli takımlarından bir tanesi.
Aynen.
2-1 mağlup durumuna düşmesine rağmen o soğukkanlılığını hiç kaybetmedi Ankaragücü.
İyi pas yaptı, topa sahip oldu.
İyi pas yaptı, çok soğukkanlı kaldı. Özellikle ilk devre mağlup duruma düşmesine rağmen Fenerbahçe o geçmiş haftalardaki o temposunu, coşkusunu rakibe çok net hissettirdi. İşte müsabakalarda iyi oyuncularınız varsa elinizde birisi muhakkak rolü alıyor. Bugün de Cengiz onu aldı. İki tane gol. Tekrar Fenerbahçe'nin o güven olayını tazelediğini düşünüyorum ilk yarı itibariyle. Daha kontrollü, daha ne istediğini bilen, daha coşkulu bir Fenerbahçe ilk devre ve yakaladığı gollerle birlikte ilk devreyi 2-1 bitirdi. İkinci yarı itibariyle biraz daha kontrolü eline aldı. Kontrollü bir oyun sergiledi ama rakibe de pozisyon vermedi Fenerbahçe. Bu önemli, bu çok değerli. Burada orta sahada Krunic ve İsmail'in performansı rakibin orta sahada çıkışlarını ve organizasyonunu yakın baskıyla birlikte çok izin vermedi Ankaragücü'ne. Dolayısıyla o da Ankaragücü'nün çıkışını engelledi. Ön tarafta evet Dzeko'nun fiziksel biraz düşüşü var mı? Evet var gibi. Bu gol vuruşlarına da yansıyor. Orada bir tercih Batshuayi daha diri, daha istekli bu olabilir mi? Bu hocanın verebileceği karar. Ama bu sallantıyı hoca da ifade etmişti Tadic'le alakalı. Evet onu dinlendirdikten sonra Tadic'te tekrar bir o oynama arzusu, isteği çok ön plana çıktı ki bugün de bence iyi oyuncularından bir tanesiydi Fenerbahçe'nin. Ferdi ile ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Hep aynı yani hiç değişen bir şey yok. <laughs> Bıraktığınız yerden devam ediyor. Oyunun güzel taraflarından bir tanesi bence 90. dakikada Emre Mor'un 40-50 metrelik topla mesafe kat edişi. Golle bitirseydi çok harika bir gol olacaktı ama en az onun kadar çok değerli bir futbol seyir zevki yüksek bir pozisyonuydu diye düşünüyorum. Dolayısıyla demin de ifade ettiğim gibi lig kısaldıkça kazanarak gitmek çok önemlidir. Fenerbahçe dolu dizgin yoluna devam ediyor bugün itibariyle.
Mesela geçen hafta hocam 4 çalım atmış başarılı Fenerbahçe takımı Başakşehir maçında. İşte rakip 10 kişi kaldı, ikinci devre tek kale oynandı falan. Bugün 15 tane. Geçen haftaya göre bugün çalım sayısı da artmış. Şimdi çalımı ne kadar fazla atarsanız, yani adam ne kadar fazla eksiltirseniz rakibin dengesini de bir o kadar da fazla bozabiliyorsunuz.
Şöyle ilk yarı özellikle seyrederken Rakip Fenerbahçe Ankaragücü'nü kendi ceza sahasından çıkarmadı bir ara.
Aynen.
25 metrede falan oynadılar. Yani buna mümkün değil, dayanma şansınız yok. Ya kendiniz hata yaparsınız ya rakibe pozisyon verirsiniz ki bunları da çok rahat bir şekilde değerlendiren bir Fenerbahçe oldu.
Bu çalım atma şeyi konusu 1-0'dan sonra mı rakam olarak?
Genel hocam. Genel yani öyle hani bir sıfırdan önce mi sonra mı diye bir şey.
Ha.
90 dakikada 14 tane başarılı çalım girişimi.
Hoca o penaltı pozisyonuna kadar Ankaragücü'nün zaten pozisyonu yok.
Niye?
Ya o da biraz kaleci hatası oldu.
Tabii tabii Livakovic çıkmasa.
Livakovic'in hatası oldu.
Livakovic'in çıkması.
Gereksiz bir onun ayarında bir kalecinin ya bazen oyun akışında oluyor böyle şeyler ya.
Aynen. Kaleciler kaptırıyor kendini. <laughs> Vallahi ciddi söylüyorum. Hepsi çıkıyor öyle.
Tabii tabii.
Livakovic demişken bugün de FA Cup'ta, FA Kupası, Federasyon Kupası'nda Altay Bayındır ilk kez Manchester United formasıyla sahaya çıktı. Onana'nın olmadığı karşılaşmada en son 2-2 devam ediyordu. Bir tane golü görebildim ama diğerini göremedim maçı izlediğimiz için. O 3-2 olmuş.
3-2 olmuş.
Manchester mi öne geçmiş?
Evet.
Geçen haftaya göre hocam Başakşehir maçına göre Djiku 11'de bir farklılık.
Hı hı.
Bir bu farklılığı sorayım. Djiku'nun olması neleri değiştirdi oyun anlamında Oosterwolde'nin ki Oosterwolde de iyi oynayan bir oyuncu aslında stoper olmamasına rağmen. İrfan Can ve Cengiz değişikliği. Geçen hafta Başakşehir maçına göre iki değişiklik. Bir ikincisi ikinci yarıdaki biraz daha temponun düşmesi, biraz daha sakinleşmesi. Bunu normal mi buluyorsunuz?
Kesinlikle normal buluyorum. Yani az önce söyledim.
Maç temposuna bağladınız.
Bu kadar fazla sayıda maçın yapıldığı bir ortamda 90 dakika aynı tempoda oynaman mümkün değil. Burada önemli olan şu. Yani topun biraz daha rakipte gezdiği dakikalarda sen rakibin kendi kalene gelmesine izin veriyor musun, vermiyor musun? Fenerbahçe takımı buna izni vermiyor. Bunu vermemesinin başlıca sebebi de İsmail Krunic ikilisi. İsmail bugün iyi oynadı, onu söyleyeyim. Yani İsmail de bugün başarılı oyunculardan bir tanesiydi.
Evet, evet.
Müthiş bir şekilde savunma yapıyor. Stoperler yakın oynuyor. Djiku gözüküyor ki bu takımın hani vazgeçilmez stoperlerinden bir tanesi olacak gibi. Yani bugünkü oyunu bana öyle bir izlenim verdi ki Ali Sowe iyi bir oyuncudur. Yani Ali Sowe da bu ligin iyi santraforlarından bir tanesidir. Ona rağmen son derece başarılı oynadılar. Şimdi daha kenarda Bonucci'si, Oosterwolde'si, Bekao'su, Çağlar. Yani stoperde İsmail Hoca nasıl bir tercihte bulunacak? Kestirebilmek çok mümkün değil. Dolayısıyla hani İrfan Cengiz değişikliği, onu devre arası da konuşmuştuk. Hani birazcık demek ki hafta hafta İrfan'ı dinlendirdi büyük bir ihtimalle. Çünkü dakika da vermedi. Yani İrfan yollamadı hiç.
Sındırmaya da göndermediği için dinlendirmiştir.
Yani İrfan'ın dinlenmesi için böyle, o da bak bu da bir tercihtir. Cengiz iyi oynadı. Haftaya herhalde büyük bir ihtimalle gene İrfan'a döner. Bilmiyorum ikna edebildim mi Cengiz konusunda yan tarafı ama. <laughs>
Ben yine aynı noktadayım.
Hocalarım İrfancı, ben Cengizciyim.
Güzel bir tartışma tabii. Güzel bir tartışma. Yani
Ben yine İrfancıyım.
Ya biz tartışıyoruz, hoca karar veriyor. Hocanın işi daha zor.
onunki daha zor, evet.
Bizimki bir şey değil yani.
Çok zor abi hocanın. Tabii.
Ya Fenerbahçe taraftarı işte Cengiz gol atınca havaları uçuyor. Cengiz birazcık oyundan kopunca İrfan nerede diye aranıyor.
Aslında işte
Değil mi?
Güzel tatlı rekabet
çok güzel
Aa,
ama.
ya. Hakikaten yani yeter ki elinde iki tane öyle oyuncun olsun da
rekabet güzel.
Tabii.
hangisini oynatayım diye düşün.
Ya
Bir de tersi olanlar var hani kulübeye dönüp <laughs> sonra geri dönenler de var yani.
sevindirici olan senin devre arasındaki söylediğin konu aslında.
Değil mi? Ya,
Cengiz'in oynaması, gol attıktan sonra İrfan'ın tebrik etmesi güzeldir.
Tabii.
Bu en azından aradaki dostluğu birazcık olsunsa insanların seyredebildiği noktada karşısına çıkarmaktır.
hocam herkes çünkü şey yapar, kıskanırsın yani çok kolay değil.
Ya öyledir hocam.
Yanına yerine rakip geliyor, aynı yerin oyuncusu.
Ama hocam
12 PNALT. Livakovic'in ceza sahasında Cepasa müdahalesinin ardından Ankaragücü penaltı kazandı. 13 Gole. Tolga Ciğerci, kazanılan penaltı vuruşunu gole çevirerek Ankaragücü'nü 1-0 öne geçirdi. 17 Ferdi Kadıoğlu sol kanattan topu içeriye çevirdi. Szymanski'den iyi kontrol gelmeyince savunma uzaklaştırdı. 18 Cengiz Ünder kaleyi cepheden gören bir noktadan şutunu çekti, top farklı şekilde out'a çıktı. 20 Gole. Cengiz Ünder'in sağ kanattan ceza sahasına orta şut karışımı gönderdiği top sekerek ağlarla buluştu. Fenerbahçe maçı 2-1 üstünlükle tamamladı.